Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölüm çok merak ettiğim bir şey yapacağım. Zaten isteniyordu da. Akvaryum yapacağız arkadaşlar. Böyle büyük, devasa, güzel bir akvaryum. Akvaryumu buraya yapmayı düşünüyorum. Mükemmel. Yani tam ee, çok güzel, uyumlu bir yer. Alan da çok iyi. Aynen öyle. Kesinlikle buraya yapacağım akvaryumu. Şimdi ben e, depoya gittim. Biraz burada vardı. Biraz da e, depoda bırakmıştım. Kuartslarımın hepsini aldım. Bunlar umarım yeterli olacaktır. Şimdi işim kolaylaşsın diye şunu sandığı buraya alacağım. Akvaryum için balık, e, su. Şimdi öncelikle iskeletini yapalım akvaryumun. Şimdi bir, iki, üç, dört. Şuradan itibaren olsa dört. Tam şuraya bir, bir blok, tamam mı? üç. Acaba senle onda da üç değil mi? Evet, bunlar hep üç blok. Eşit olursa daha güzel durur. Şimdi buradan itibaren dört blok şey olarak bak iki, dört, iki, dört. Aslında var ya biraz daha beş olsun. Büyük bir şey olmasını istiyorum. Tamam mı? iki, dört, beş aradaki blok sayısı. Aynı şekilde buraları da bir, iki, üç, dört, beş. Buradan itibaren aynı. Eşit e, orantıda olacak. Gayet iyi. Oo, <laughs> elimdeki blok umarım yeterli olur. Yeterli olmazsa kuars toplamaya Nether'a gitmek istemiyorum yani. Tamam. E, alanı şey yaptık. Şimdi eşit bir şekilde. Şimdi burayı bir, iki, üç. Bir dakika dur. üç blok aynen. üç blok yüksekliğinde olması gerekiyor. iki, üç. Tamam, üç. Aynı şekilde burası da. Süper. Şimdi camlarla içini saracağız da cam almadım ya. Acaba kullanırken renkli cam mı kullansam yoksa normal cam mı? Şu ince camlardan kullanacağım. Bence normal cam olursa daha iyi olur. Suyun içi falan gözükür. Onun için aa bir sürü varmış önemli. Tamam, kullanırız. Bunu da al. Aa şey vardı ya, biz bambu ekecektik ya. Onu unuttum ben. Bir bambuyu ekelim. Ondan sonra buna devam ederiz. Ben bambuyu nereye koymuştum? Onu hatırlamam gerekiyor. Umarım kaybetmemişimdir. Kaybettiysem çok kötü olur ya. Üzülürüm bayağı. Ya şuralarda acaba denizin kalbi. Bak balık var burada. Tropikal balık. Bu canlı balık mı? Yok ya, ölü ya. Ha tam buldum ya. Korktum kayboldu diye. Zaten sandıktan, hazine sandığında bulmuştuk bunu. Kaybolursa çok üzülürüm. Şimdi bu direkt ekili. Aa ekiliyormuş, tamam. Burada bunlar burada büyüsün. Aa büyümüş lan bu. Şimdi biz bunu direkt kırıp nasıl yapıyoruz? Böyle alıyor muyuz böyle? Bu arada görünüşü de çok güzelmiş ya. Bunları aslında var ya kullanmak lazım. Tamam, çoğaltmayı başardık. Bu arada bunu da ilk defa görüyorum ya. Şimdi aklıma geldi ya, pandalar da var değil mi? İşin içinde. Pandalarla işlerimi erken bitirebilirsem bir keşif olayına çıkmak isterim aslında bu bölüm. Artık bir etrafı keşfetmeye başlayabiliriz. Şimdi hemen bakıyorum nasıl durduğuna. Yani güzel. Gayet iyi aslında. Daha olsun. Şimdi ben ee, şuraya ve buralara şöyle kum koymak istiyorum. Aslında var ya, süslemek için de dur ya. Blok alacağım. Hiç eve gitmeyle uğraşmayıp şuradaki ağaçlardan alayım. Bir tane sandık yapacağım. Yani hazine sandığı gibi düşünün. Sonuçta her akvaryumun içinde bir ufak hazine sandığı olur. Ne bileyim, burada olabilir yani. Tamam, burada olsun. Hatta şurada olabilir. Mükemmel. Biraz düğme yapacağım. Ha, bundan düğme olmuyordu değil mi? Pişmiş. Ah be, pişmiş taştan oluyordu. Hemen bakıyorum. Heh, aynen. Şundan birkaç tane işim görür. Bloğu da alayım da yanıma. Belki ihtiyacım olur. Kaç tane düğme yerlere. Şurası olabilir.
Yani içeriği bir de aslında yok, şey yaptıktan sonra e, şey vereceğiz. Yanıma kemik kemik tozu da aldım. Onu da kullanacağız. Aa bak bura bu kötü oldu işte bu. Şununla şey olmaması gerekiyor. Böyle olsa bir düğme daha. Çakıl taşı işi görecek düğme. Tamam. Şunu da bir tık daha buraya ya da ne bileyim ortaya mı alsam? Ortaya bir yerde daha iyi durur. Bunu da böyle. Aynen. Kesinlikle böyle olsun. Hemen şu camları doldurmaya devam edelim. Tamam, komple doldurdum. Her yer doldu mu? Hemen kontrol ediyorum. Tamam. Şimdi yarım kuvarsa ihtiyacım var. Çok değil, biraz. Ya, bu yeterli olur herhalde. Buranın üstünü kuvarsla dolduracağım. Şu kenarları. Oha! Oha, kuvarslarımız tam yetti lan. Çok iyi. Şimdi bakayım içeride bir eksik var mı? Şimdi içini su doldurmayla başlayacağız. Önce bir toprakla şey yapacağız. Öncelikle şu katmanı tamamen toprakla dolduralım. Buranın üstüne su dolduracağız. Tamam, tamamen doldurdum. Kovalar, kovaların hepsini suyla dolduralım. Bu arada şunu söyleyeyim, çok iyi duruyor bence. Köşelerden nereye koydum lan ben? Aa, aşağı koydum yanlışlıkla. Dur dur dur, onu almam lazım. Köş. Ya ay arkadaş ya, şuraya basıp şey yapacağız. Köşeler. Oo, burayı doldurmak <laughs> uzun sürecek öyle gözüküyor. Şu anda tam mı? Galiba tam gibi. Ah be, gidip biraz daha şey yapmam lazım. Şu kovaları tekrar doldurayım. Şimdi tekrar. Aa tamam. Var mı başka? Ee, tamam, her yer galiba oldu. Tamam tamam, hele şükür çok iyi. Aşağılar oldu. Heh tamam, burası da şey. Aa, aşağı yarım blok koyacaktım değil mi? Onu unuttum ben. Aa, çıkabiliyorum lan, güzel. Yarım bloğun sayesinde rahatça çıkabiliyoruz oradan. Yani öylesine taş şeyi göstersin diye bir, bir iki tane yarım blok koyacağım. Buraya olur. Bir de ne bileyim şurası. Elimde şey var. Bunlarla şunları tamam. Bu arada bizim <laughs> küçük çakıl taşları niye e, yok oldu? Eskiden böyle bir şey yoktu ya. Ha, izin vermiyor. Problem değil. Hiç problem değil. Şimdi burayı yosunlandırma zamanı. Oh çok güzel. Süper. Şunları biraz büyütelim. Bu arada var ya, benim şeylerin sayesinde hiç boğulmuyoruz. Baksanıza ya. Saatlerce suyun altında kalabilirim yani. Saatlerce değil de yani uzun bir süre diyelim. Oo çok güzel gözüküyor. Mükemmel. Mükemmel. Bak sandık da çok iyi görünüyor. İki sandığı koymuşum. Şimdi ben balık bulmam lazım. Balıkları bulmak için dolu kova lazım. Bu arada üzerimde aşırı derecede şu gereksiz şeyleri atayım ben. Sinir bozucu olmaya başladılar. Bu arada böyle bir şey var ya. <laughs> Serinin başından beri şöyle bir kuyu var. Hala kapatmadım ama ne bileyim dursun şimdilik ya. Belki bir şey için kullanırız. Hala yok etmedim. Sebebini bilmiyorum ama hissediyorum ya, bir şeyler için kullanabiliriz. Şimdi kaç çeşit balık vardı? dört beş çeşit balık var galiba hatırladığım kadarıyla. Yeni gelen şeyler de var da. Bak burada bir sürü balık çeşidi var. Şimdi balıkların içinde dolu, dolu su kovası. Gel bakalım. Hadi. Burada şeyi çıkarmak istiyorum. Heh tamam, aldım. İlk balığı aldık. Gelişim yakıldı. Bakayım. Somon balığı. Hmm. Lan sizi de yok ya. <laughs> Sizi yakalayamam da. Deneyeceğim yine de. Şimdi farklı çeşitlerde balıklar yakalamaya çalışacağım ama birkaç tane daha somon yakalamak istiyorum. Aa, bak şurada. Aa bu ne lan? Sen hangi balıksın? Marina balığı. Ha. Ver gitsin. Burada bir sürü balık var lan. <laughs> Somonun şey var. Bundan bir tane daha alacağım. Tamam. İki tane. Bundan iki tane yeterli herhalde. Somon bu. Ee, Hemen bakıyorum. Somon ya. Somon. Birkaç tane daha somon alacağım da somonlar nereye kaçtı? Aşağıda. Bu arada hemen bir nefes alayım. Şu su bir solungaç su adaptasyonu var ya. İki almışım ya. Biliyordum işime yarayacağını. Somon somon aşağıda saklanıyorlardı. Hayır. Bu arada yosun da içeri koyabiliriz. Onları da bir deneyelim. Kaç tane yosun? Su yosunu. Bir sürü yukarı çıkıyor. Oğlum somonlar nereye kayboldu ya? Az önce bir sürü somon vardı burada. Birkaç tane yosun da koyabiliriz oraya. Ha bak buldum bir tane yosun, somon buldum. Gel bakalım. Yalnız koyunu kaparlar. Bu arada var ya su altına çok girmemiştim. Gerçekten de çok ilginç ya. Kaç çeşit var bizde? İki çeşit e, balık türü var. Bulabildiğim kadar koyacağım. Oo ne kadar güzelmiş lan buralar. Oha. Arkadaşlar su altını yapmışlar ya. Eskiden hiç alakası yok eskisiyle. Aa bu ne lan? Şey var aşağıda. Bir dakika. Biz bakmış mıydık ona? Bir bakacağım ona. Biz hiç baktık mı buna? Ben hiç hatırlamıyorum baktığımı. Ha, şansa. <laughs> Bir bakalım sandığına. Şeyimiz de var. Nefes alma şeyimiz de var. Vay! Gömülü hazine. Ver bakalım. Oğlum var ya gömülü hazine diyor ya. <laughs> Aklımı çelmedi değil yani ama şuna bir bakacağım biraz daha. Başka sandık vardır. Bak şurada patates falan, dikenler. İşime yarayacak pek bir şey yok. Bunları alıp da üstümü doldurmaya gerek yok. Şuna zaten bak galiba. Aynen. Tamam başka bir şey yok burada. Tam altımda gemi varmış ya. Hiç fark etmedim bunu ha. Yeni fark ettim. Biz işimize devam edelim ama şunu işim bittikten sonra belki bir bakarım. Yakındaysa bir göz atarım. Balon balığı yok mu ya? Balon balığı nasıl yakalanıyor ki? Sen misin lan balon balığı acaba? Yok ya. <laughs> Balon balığı olamaz herhalde. Tamam bundan bir tane daha aldım. Sonuçta çeşit buldukça alacağız. Bu değil de. Bu arada yüzme animasyonu da efsane ya. Çok iyi. Şuna bak ya. Mükemmel. Böyle sanki bakarsak daha kolay buluruz gibi. Şey yapabiliriz. Gece görüşlü iksiri içip de gelebiliriz. Seni alabiliyor muyum? Yok alamıyormuşum. Dedim bir şansımı deneyeyim. Gelin bakalım. Siz Marina. <laughs> Tam bunlardan bir sürü yaptım ya. O zaman eşitleyelim. Biz buna baktık mı? Buna bakmıştık diye hatırlıyorum da. Ben bir göz atacağım yine de buna. Emin değilim baktığımıza. Yok lan biz bilmiyorum. Ha bakmışız tamam. Tamam bu kadar balık çeşidi bence yeterli. Önce ben şunu bir koyabiliyor muyuz diye bir bakacağım. Hah süper. Daha koyabiliyor muyuz? Yok. Süper tamam iyi. Tam istediğim gibi. Şöyle bir tane de kısa olsun. Bir tane de şöyle. Ah be <laughs> azaldı. Neyse önemli değil. Ver birini. Tamam. Hemen bir dışarıdan bakacağım nasıl durduğuna. Mükemmel. Şu anda tam denize benzedi. Şey gibi. Akvaryum gibi oldu. Aldığımız balıkları koyalım bir. Lan! Lan! <laughs> Oğlum hayvancağızı Allah! Gel bakayım buraya. Gel tam. Öldürüyordum lan az daha. Ya şu camlara bir alışamadım. Yere bakarak koyacağız. Heh, tamam. Okey anladım olayı. Hepsini bir koyalım. Bir bakalım somon.
Somon. Şu sürüden birkaç tane daha. İleride farklı balık çeşitleri olursa koyarız. Güzel, süper oldu. Bakayım hemen. Oo, buradan da çok iyi gözüküyor. Ne yapıyorsun lan burada? Takılı mı kaldı? <laughs> Yüzüyor buralarda. E, yarım blok koymam çok iyi oldu. E, şey şu camlardan koymam daha iyi oldu. Daha güzel. İki katlı blok olsa, iki katlı tam blok camlardan kullansam bence daha kötü dururdu. Şu anda daha iyi sanki. <laughs> Hani balıkları dışarıdan bile görebiliyoruz. Daha ne olsun. Şunları bir kaldıralım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şuralara kuars, tamam mı? Yukarı çıkmak için böyle merdiven kullanmamız gerekiyor. Merdiven kullanabilmek için de biraz çubuk. Merdivenin çıkışını yandan yapacağım. Aynen. Yarım bloklardan birkaç tane daha. Şöyle şunun ucuna böyle bir şey. Güzelleştireceğiz şimdi burayı. Daha iyi görünmesini sağlayacağım. Bir tane daha bundan. Süper. Kaç tane merdiven bloğu? Bir aşağıdan. Böyle mi? Yok. Bir tık daha. Hayır hayır hayır. Heh. Şöyle. Buradan da böyle olsa. Heh. Evet. Böyle olacak. Mükemmel. Şuradan da güzel bir yol. Çok iyi. Burasını da aynı şekilde yapacağız. Şunu kırmak <laughs> zorundayım. Evet. Heh. Şu anda daha rahat çıkıyoruz. Mükemmel. Tamam. Son olarak birazcık da demir demir alayım. Oha! Oğlum bu ne lan? Bambuya bak. O kadar büyümüşler. Yok artık ya. <laughs> Çok iyi. Oğlum bu kadar büyüyebiliyorlar mı? Vay canına. Bunlar ne kadar daha büyüyebiliyor? Bunları e, bir şeyler için kullan... Onları kullanacağım birazdan. Heh, şunlara ihtiyacım var. Yapmama gerek kalmadı. Varmış burada zaten. Oo, çok iyi duruyor buradan ya. Akvaryum mükemmel oldu bence. Hemen şu uçlara bunlardan koyuyoruz. Acaba yanlış mı yaptık ya? Bir dakika. Böyle değil de böyle olsa. Heh, bak şimdi oldu. Daha uyumlu. Aynen. Ben de diyorum bu işte bir <laughs> sıkıntı var. Tamam, mükemmel. Tamam, şu anda güzel oldu. Aynen öyle. Kesinlikle şu anda çok iyi görünüyor. Şuradan da bir yol çekeceğiz. Şöyle olsa. Birkaç tane taş basamak. Şöyle şöyle. Heh. Mükemmel. Buradan bile yolumuz var. Hayır ya, olmadı. Bence bir blok daha şöyle getirsem. Heh, tamam bak şu anda oldu. Şu anda tam yol. Mükemmel. Bitti. Bu kadar da arkadaşlar işimiz. Gayet iyi duruyor. Hemen yukarı bakıyorum. Bir eksik var mı? Yok. Eksik yok gibi. Aynen. Süper. Nasıl arkadaşlar? Beğendiniz mi? Balık akvaryumu? Hmm, çok güzel gözüküyor ya. Tamam, işimiz bitti. Şimdi şu hazine sandığına... Yok, aslında ondan önce şunları kullanacağım. Aa bak bu benim aklıma bir şey getirdi. Bunları öylesine şimdilik atıyorum. Boş harita. Aa. Oğlum biz harita odası yapmadık değil mi arkadaşlar? Aynen, fena fikir değil. Harita odasına da bir ara girişmemiz lazım. Hazine haritası, haritası kalsın. Bakalım nerede? Hmm, biz yakınız ona. Gayet yakınsak problem değil. Şimdi şey yapacaktık. Ver bakalım kaç tane. Oo, bir sürü. Oo, on bir tane geldi. Süper.
Tamam, bunları çoğaltmayı başardık kaybetmeden önce. kırk altı tane var bende. Şimdi o yürüyen artık neydi? Heh şu. Ha bir de ip gerekiyormuş. Tamam var, bende bir sürü ip vardı. Şuradan kaç tane? Bu kadar mı? Önemli. Oo, kırk iki tane. Tamam, yeterli. Bence yeterli yani, daha ne olsun. Şunlar da yedek olarak dursun burada. Hmm, bunlar neyle kırılıyor? Böyle değil mi? Şeyle kırılabiliyor. Ha şöyle. Hmm, güzel. Şunu tam olarak ben kullanmayı çok iyi bilmiyorum ama alışırım. Yapı yaparken şu aynen bak daha aslında var ya, daha kullanışlı. Blok kullanmaktan daha iyi. Aynen. Ha ama ha bir de şey var değil mi bunda? Birini kırıyorsun, hepsi kırılıyor. Çok iyi, hiç uğraşmıyorsun. Tamam, bunu da kullanacağız. Bu da yanımızda dursun. Yapı yaparken çok işimize yarayacak bu. Şimdi şu hazine haritasına bir bakalım. Bizim tekne nerede? Tekneyi alıp öyle gidelim. Daha rahat gideriz. Şöyle dümdüz gidelim. Şurada bir yerde bulduk. Buralarda bir yerdedir bunun şeyi de. Oo bak bir şeyler çıktı. Yine mi burada? Biz burada bir tane daha hazine bulmuştuk. Oha çok iyi. Yardıralım buraya doğru. Bak aynı yerdeki hazine çıkarsa çok şaşırırım harbiden. Ha bak şuranın ucunda diyor. Ben şöyle yardırayım bir. Oha bu ne lan? Oğlum orada tapınak mı var? Neyse biz şeye bakalım hazinemize. Şu tarafa doğru gidelim. Ha şu anda. Alan şaka yapıyorsun. Aynı yerde. Oğlum mümkün değil aynı hazineyi göstermesi. Aa saçmalığa bak. Oğlum zaten geçen bölümlerde bulmuştuk burada hazine. Mümkün değil yani tekrar hazine çıkması. Var mı öyle bir şey aynı şeyde? Aa. Aa. Şunu kıralım. Arkadaşlar ben buraya baktım da burada yok ya. Aynı yeri gösteriyor. Garip. Daha önce hiç görmemiştim aynı yeri gösterdiğini. Bilmiyorum <laughs> aslında. Neyse bu bölümü burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Eğer önerileriniz varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar.